Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Sonunda sizinle beraber hazırladığımız şu arka planda oturup video çekebiliyorum. Evet, bu kısmı hazırladığımdan beri yaklaşık 2-3 ay oluyor herhalde. Bir türlü nasip olmadı. Niye olmadı? Ha, zaten korona falan geldi, köye gittik geldik derken sonunda yani şurada şu plaketimin önünde çok şükür video çekebiliyorum sizlerle paylaşmak için. Tabi burada video çekmem için, yani oturup konuşmalı video çekmem için bir şey olması, bir konu ya da bir alışveriş olması lazımdı. Market alışverişleri çektim ama market alışverişi mutfakta çekileceği için onu burada çekmedim. Ama bugün size göstereceğim internet alışverişimi burada çekiyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Şunu da şuraya koymuştuk, sizinle hatırlarsınız. Şurada da üçlü mumumu koydum. Amacım arkayı flulaştırmaktı. Onu da ayarlayamadım. Hiçbir şey istediğim gibi gitmedi. Ama olsun, sonunda çekiyoruz yani. Boşa gitmeyecek şuradaki şu duvar hazırlığımız boşa gitmeyecek. Bir kere de olsa çektim diyeceğim. Şimdi bugünkü videomuzun konusu internetten yaptım. Yani Trendyol'dan, Instagram'dan ve o kadar. Trendyol ve Instagram'dan yaptım. Instagram butiklerinden ve Trendyol butiklerinden yaptığım alışveriş. Öncelikle nasıl gidelim bilmiyorum. Instagram'la gidelim. Şöyle bir paketimiz var. Bu arada bazı kargo poşetlerini açtım. Bazılarını da açmamıştım. Bu benim manevi kardeşim diye bildiğim Sena. Bu manevi kardeş lafı yalnız bizde lafta kalmıyor. Gerçekten birbirimizi kardeş gibi hissettiğimiz birisinden bahsediyorum. Sena böyle Instagram'da bir tesettür butik açtı. Ben de hayırlı olsun için Sena'dan böyle ilk alışverişimi yaptım. Allah nasip kısmet ederse bu alışverişin devamı da gelecek. Öncelikle şöyle rengini göstereyim. Bu alt üst bir takım. Biliyorsunuz ki yazın kot pantolon giymek bir eziyet. Benim için öyle. Ve bu alt üst takımlara alıştıktan sonra gerçekten çıkartmıyorsunuz. Yani çıkmıyor. <laughs> Ayaktan çıkmıyor. O yüzden ben artık bütün alışverişlerimi neredeyse alt üst şeklinde yapıyorum. Şöyle öncelikle bu arada mankende duruşunu şu tarafa koyarım. Bu tarafım daha boş. Bu tarafa koyarım mankende duruşunu ve göstereceğim her şeyin hazır model resimlerini de koyacağım. Rengini şöyle size göstereyim. Şöyle bol, çok aşırı bol paça değil de normal paça diyebiliriz. Beli lastikli. Alt kısmı böyle. Bu arada ben bu alt üst takımları mesela bu pantolonun üstüne beyaz gömlek giyerek de kullanabiliyorum. İlla kendi üstüne giyeceksiniz diye bir kural yok. Size şunu ayakta göstermek istiyorum. Yakası bu şekilde arkadaşlar.
Kolları böyle lastikli. Bu gerçekten çok çok iyi oluyor. Burası lastikli ya da düğmeli olmazsa kolunuzu her kaldırdığınızda buraya kadar açılıyor ve en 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 nefret edilen şey bence. Bu arada ürünleri gösterirken alt kısımda mutlaka butikleri yazıyor olacağım ve açıklamalar kısmına hem de yorumlar kısmına bu aldığım alışverişlerin linklerini falan her şeyini sabitleyeceğim. Bu ikili takımı aldığım sayfanın adı Tesettür Afra. Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Şimdi geldik diğer bir Instagram alışverişimize. Ben böyle biliyorsunuz şu arka yazım var ya, Believe in Yourself diye. Onu ve banyomdaki Wash Brush yazısını İlda Design isimli bir Instagram sayfasından yaptırmıştım. Ama aynı sayfa bu şekilde duvar dekorasyonları, böyle çerçeveler, mutfak için böyle bir sürü kombinler falan yapıyor. Ve ben böyle 4 tane çerçeve sipariş verdim. Çünkü çamaşır makinesinin olduğu kapıyla banyo ve tuvaletin olduğu kapının karşı duvarı bomboş ve uzun bir duvar. O duvara ne yapsam ne yapsam ne yapsam taşındığımdan beri düşünüyorum. <laughs> Burası için de çok düşünmüştüm hatırlarsanız. Ama oraya en sonunda böyle kağıt falan yerine tamamen böyle 4 tane beyaz çerçeveyi, büyük çerçeve bu arada, yan yana asıp içerisinde de böyle siyah beyaz resimlerimizi düğünde, nikahta çektirdiğimiz ya da nişanda çektirdiğimiz siyah beyaz resimlerimizi yerleştirmek istedim. Çerçeveler bu şekilde. İçleri şöyle derin. Ben şuraya fotoğraflarımı çıkartıp yapıştıracağım. Taşındığım bir yıl olacak. Yani her şey birden olmuyor gerçekten. İlk evlendiğinizde de aynı şey geçerli. Evleniyorsunuz ve birçok eksik oluyor. Her şeyi böyle zamanla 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 yapıyorsunuz. Mesela hala salon için tablo alayım dedim, alamadım. Böyle bir sürü çerçeveler alayım dedim, alamadım. Yani salonda hala duvara hiçbir şey yapmadım. Ve büyük ihtimal yapmaktan da vazgeçtim gibi duruyor. Çünkü tam içime sinecek bir şey bulamadım. O yüzden yani hiçbir şey tam olmuyor maalesef. Trendyol'a geçebiliriz. Öncelikle ilk elime gelen şey <laughs> böyle bir sebil pompası otomatik. Şurada tuşu var. Şimdi belki mikrofon olduğu için ses aşırı gelebilir ama bence şu basınca şılap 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 su sesi geliyor ya, ondan çok da bir farkı yok bence, bilmiyorum. Bunu kendim almadım. Bende elektronik sebil var ama kayınvalideme aldım. <laughs> Çünkü geçen kayınvalidemlerdeyken şey dedi. Bu normal basmalı pompaların şu kısmının koku yaptığını ve bundan rahatsız olduğunu söyledi. Ben de bunu sürekli görüyorum. Instagram'da olsun, YouTube'da olsun, Trendyol'da olsun aşırı rövanşta olan bir ürün. Ben de hiç şu an haberi yok bu arada. İzlediyse şu an videoda haberi olacak. Böyle bir alayım dedim. Hoşuna giderse kullanır, gitmezse kullanmaz. Oraya gittiğimizde takınca falan sizin için de video çekerim.
Ama bence çok eğlenceli. <laughs> O yüzden bunu aldım. İnşallah işine yarar, bilmiyorum. Ve geldik korona başladığından beri yapmam gereken ama hala yapamadığım ve ertelediğim bir işe. Evet. Kışlıkları kaldırmak ve kışlık botları kaldırıp ayakkabılığı düzenlemek. O nedenle böyle büyük bot saklama kutuları aldım. Şöyle göstereyim resmini. Bunlar kapaklı arkadaşlar. Bunları da Trendyol'dan aldım. Kaç tane? 5 tane falan aldım galiba. Bunları ben normalde de kullanıyorum. Annem de çok sık kullanıyor. Ama bu şekilde bot olanları yoktu. Bir de böyle küçük boyunu aldım. Erkek ayakkabı kutusu diye geçiyor. Bunların bayan ayakkabısı kutusu diye geçeni de var ama bayan ayakkabısı kutusu aldığınızda böyle babetler falan sığıyor. Benim tercihim bence normal bayan spor ayakkabısı bile saklayacaksınız. Erkek olanından almanızdır. Ve şöyle bir kutu var arkadaşlar. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Sizinle beraber açacağım. Umarım tahmin ettiğim şeydir. Arkadaşlar evet, beklediğim şey gelmiş ama maalesef bir tanesi yanlış gelmiş. Şöyle göstereyim. Bir tanesinin üstünde günaydın yakışıklı, diğerine de günaydın güzel yazması gerekiyordu. Ama ikisinde de günaydın yakışıklı <laughs> gelmiş ve <laughs> sanırım değiştirmeye üşendiğim için ben de yakışıklı bardağıyla bir şeyler içeceğim. <laughs> Adeta bir bıyıklı yakışıklıymışçasına. Ama bunlar böyle cam bardaklar. Nasıl gösterebilirim? Ve kapağı var. Ve cam pipeti var. İçerisinden bunlar çıkıyor. Bunları Trendyol'da gördüğümde çok çok beğenmiştim. Ama üzüldüm ya. Acaba değiştirmeyle uğraşsam mı? Kargolar da o kadar geç gidiyor ve o kadar geç geliyor ki yani değiştirmeye versem kaybolabilir falan. Yapacak bir şey yok. Belki bir tanesini şuradaki yazısını şey yapabilirim. Şu bıyığı ve şuradaki yakışıklı yazısını silip sadece Good Morning'i bırakabilirim. Şu cam pipetler uğruna aldım arkadaşlar. Ben bunları, bu tarz şeyleri çok beğeniyorum. Şimdi yaz geldiği için soğuk kahveler falan biliyorsunuz içeceğiz. Ya da işte böyle milkshake'ler falan yaparız evde diye düşündüm. O yüzden böyle iki tane bardak almıştım. Çok güzel iki tane Trendyol'un Milla butiklerinden babet aldım arkadaşlar. Trendyol'dan falan alışveriş yaparken mutlaka yorumlara bakıyorum ve bu babetlerin yorumları çok çok güzeldi. Şöyle göstereyim renginin güzelliğini. Arka kısmı terlik rahatlığında olan bir babet. Şu arka kısmının lastik olması dolayısıyla. O yüzden ben böyle şeyleri çok seviyorum. Yaza da bence çok yakıştığını düşünüyorum. Mesela koyu kot pantolon ve beyaz gömlekle bu renk bir şal takarak çok güzel kombinler yapabileceğimi düşünüyorum. Çok sevdim, çok severek aldım. Benimki 39 numara. Hemen deneyeyim. Ben normalde 39 giyiyorum.
Bana tam oldu arkadaşlar. Şimdi size gösteremiyorum ama eğer 39,5 falan giyiyorsanız 40 alabilirsiniz ama. Çünkü tam sıfır oldu bana. Bir tane az önceki gibi hem günlük hem şık istedim. Bir tane de böyle şık bir şey olsun istedim. O nedenle böyle bence çok şık olan iki tane böyle babetlerden aldım. Yine bunun topuk kısmı açık ve şu kısmı şu şekilde kemerli tokası var. Netlerse inşallah. Burada böyle leopar deseni var. Çok abartı olmadığı sürece bence leopar desenini bu tarz ufak yerlerde ben seviyorum. Hani benim gözüme batmıyor ya da beni rahatsız etmiyor. Ve şık bir yere gideceğim zaman, şık giyindiğim zaman düz siyah elbiselerin altına falan da giyebilirim. Ve beni yakın arkadaşlarım bilir, şunu da bilirler ki benim en sevdiğim hediyelerden bir tanesi pijama takımıdır. Ben ufak bir pijama takımı manyağı olabilirim arkadaşlar. Gerçekten. Belki de şimdiye kadar yaptığım alışverişlerde en çok aldığım şey pijama takımıdır. Bunu ilk kez itiraf ediyorum. Gerçekten pijama takımı aldığım kadar başka hiçbir şey almıyorum. O nedenle tabii ki bu pijama takımı koleksiyonuma yenilerini <laughs> eklemem gerekiyordu, şaka bir yana. Yoldan çok tatlı, şöyle yaza uygun, altı fırfır bu üst kısmı. Böyle ve kumaşı aşırı güzel. Yani ben bu alırken kumaşına da çok dikkat ediyorum. Şöyle yakından göstersem görebilir misiniz, anlayabilir misiniz bilmiyorum ama şöyle yapayım. Kumaşı çok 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 rahat. Tam yaza uygun. Alt kısmı da klasik böyle lastikli. Paçaları bu şekilde bol, rahat bir. Rengi de bence muhteşem. Mint yeşil diye geçiyor sanırım. Ve böyle bir takım aldım. Ve düz pijama takımı almışken bir de böyle çiçekli böcekli bir şey alayım istedim. Bu da bu sefer düğmeli. Kolları böyle kısa. Yine kumaşı gerçekten muhteşem. Gerçekten yumuşacık. Zaten dediğim gibi yorumlarına bakarak alıyorum. Bu gösterdiklerimin hepsinin yorumları çok çok iyiydi. Ona bakarak aldım. Üst kısmı böyle. Şurada minik bir cep detayı var. Klasik böyle belde bitiyor. Altını da hemen göstereyim. Ay, altı da çok güzel. Şöyle iplerini falan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama beli yine lastikli. Paçaları da klasik böyle pijama paçasının bolluğunda. Bu da diğer bir takım. Bir de ben yine Trendyol'dan yüksek bel, mom jean dedikleri şöyle beyaz pantolon aldım. Bu pantolon iç göstermiyor. Yine dediğim gibi yorumlara bakarak aldım. Kumaşını şöyle yakından, beyaz olduğu için çok netleştiremeyebilir ama.
Böyle çok hoş. Yazın gerçekten çok sık tercih edebileceğim bir yüksek bel pantolon. Bu yüksek bel pantolonlarda bence bedeninizin bir tık üstüne alabilirsiniz. Ben kendi bedenimi aldım ve ciddi anlamda sıktı. Açıkçası pişman oldum. Benim bir tane daha bu şekilde aynı kalıpta pantolonum var. Onu da kendi bedenimin bir üstüne almıştım. Ve o mesela tam oluyor. O yüzden bunu da niye öyle yapmadım bilmiyorum ama keşke öyle yapsaymışım. Bu alışverişleri yaparken Bahadır'a da iki tane t-shirt aldık. Onu da şöyle göstereyim. Bir tanesi bu. Trendyol'da böyle erkekler için çok uygun, böyle yazın günlük giyebilecekleri, dışarı çıkarken giyebilecekleri böyle çok güzel tişörtler var. Bahadır'a da bir tane böyle grili beyazlı, bir tane de mavili beyazlı tercih ettik. O da yine bu şekilde. Bir de yakın zamanda süpürge almıştık. Onu zaten biliyorsunuz. Bu arada süpürge ile ilgili aşırı bir aşırı soru geldi. Özellikle silme işlemini nasıl yaptığını çok soran oldu. Ben de hala hiç denemedim. Ama en kısa zamanda deneyip sizin için de video çekmek istiyorum. Bana güvenip süpürge de alanlar olmuş bu arada. Teşekkür ederim bana güvendiğiniz için. Ve bence alan herkes de çok memnun. Memnuniyet mesajları da geliyor. Şimdi videoyu burada kapatayım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu şekilde toplu alışveriş videosu uzun zamandır çekmiyordum. Hem değişiklik olması açısından iyi oldu. Hem arka planımızı <laughs> kullandık. Boşa gitmedi. Dediğim gibi her şeyin linkini yorumlarda, açıklamalar kısmında veya videonun üzerinde yazacağım zaten. Oralardan ulaşabilirsiniz. Videoyu artık burada kapatayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah daha güzel videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.